Başlıyoruz. Üçüncü oturumumuzun ilk konuşmacısı Trakya Üniversitesi Sanat Tarihi Yüksek Lisans Programı öğrencisi Mesut Küçük. Kendisi Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'ya mirası Ayasofya kiliselerini bize aktaracak. Mesut Bey, istediğiniz zaman sesinizi açabilirsiniz ve sunumunuzu yansıtabilirsiniz.
Merhaba öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geliyor değil mi?
Evet, şu an görebiliyoruz.
Tamam.
İyi sunumlar diliyorum.
Teşekkürler. Merhaba herkese. Bugün Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'ya Mirası Ayasofya Kiliselerini sunacağım size. Bu sunumu geçen sene hazırlamaya başlamıştım. O geçen sene de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Seyahat İşletmeciliği ve Turizm Rehberliği Tezsiz Yüksek Lisans programındaydım. Sunumu hazırlarken İstanbul Ayasofya'sı henüz müzeydi Mart ayında. Temmuz'da tekrar camiye çevrildi. Bu yüzden sunumumu tekrar revize etmek zorunda kalmıştım. Tüm Ayasofya'lar şu an sunacağım cami olarak kullanılıyor günümüzde. İlk önce Ayasofya nedir onunla başlamak istiyorum. Ayasofya adındaki Aya sözcüğü Yunanca'da Hagios sözcüğünden türemiş ve kutsal azize anlamına geliyor. Sofya sözcüğü ise eski Yunanca'da bilgelik anlamındaki Sophos sözcüğünden gelmekte. Ayasofya adı ise kutsal bilgelik ya da ilahi bilgelik anlamına geliyor. Ortodoks mezhebinde bu Tanrı'nın üç niteliğinden biri olan yani baba, oğul ve kutsal ruhu simgeler. Azize Sofya da bununla ilintili 17 Eylül'de Ortodoks mezhebinde Azize Sofya yortusu yapılıyor. Azize Sofya bir aziz yani şehit ediliyor, din şehidi. İlk Hristiyanlardan bir tanesi kendisi ve kızlarıyla birlikte şehit edildiği için de sonradan aziz ilan ediliyor, Azize ilan ediliyor pardon. Kızlarının isimleri Pist, Elpida ve Agape yani iman, umut, sevgi veya inanç, umut ve sevgi. Bu resim günümüzde Tretyakov Müzesi'nde bulunuyor Moskova ve Rusya'da. Türkiye'de Ayasofya'da toplamda günümüzde 9 tane yapı bulunuyor. Bunlar Zonguldak, Bitlis, İstanbul, Küçük Ayasofya ve İstanbul Ayasofya, Gümüşhane, İznik, Trabzon, Edirne, Enes ve Kırklareli Vize Ayasofya'sı. İlk olarak Zonguldak Ereğli Orhan Gazi ya da Orta Camii'yi diğer adıyla Ayasofya Kilisesi ile başlamak istiyorum. 5. yüzyılda 2. Theodosius döneminde kilise olarak inşa ediliyor bu yapı. Orijinali itibariyle 3 nefli Helenistik bir bazilika ancak günümüze ulaşan şekliyle apsise paralel 3 nefli bir plan şemasına sahip. 1300 yıllarda bu bölge Orhan Gazi tarafından fethedildikten sonra camiye çevriliyor. Cami de Orta Cami veya Orhan Gazi Camii olarak anılıyor bu bölgedeki halk tarafından.
Yapı ilerleyen yüzyıllarda oldukça harap bir duruma geliyor ve 2013 yılında yeniden restorasyona başlanıyor yapıda. Günümüzde de yapı cami olarak kullanılıyor. Bu görselde görmüş olduğunuz yapı restorasyon öncesine ait bir fotoğrafı. Çatısı oldukça harap durumdaydı. Günümüzde bu şekilde giderseniz yapıyı görebiliyorsunuz. İçi restorasyon öncesi yine yapının iç görünümü. Orası da oldukça harap bir durumdaydı ve sıva asfası yapılarak yapının orijinal görünüme kazandırılması amaçlandı. Bu şekilde görünüyor. Diğer bir yapımız bir Tatvan Ayasofya Camii. Tatvan'da Nemrut Dağı eteklerinde bulunan Şahmiran yani Çekmece köyündeki Ayasofya Kilisesi milattan sonra 5. 500 yıllarda bölge Ermeni halktan yapılıyor. 1930'lu yıllarda itibaren de cami olarak kullanılıyor. Yani uzun bir dönem kilise olarak kullanılmış, hatta bir dönem harap durumda olan yapı 1930'lu yıllarda camiye dönüştürülüp cami olarak kullanılıyor. 2015 yılında da Türkiye Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restore ediliyor yapı. Kiliseden çevrilen caminin en büyük özelliği ise orijinal kilise görünümü kaybetmemesi ve vaftizhanesinin günümüze kadar ulaşabilmiş olması. Diğer Ayasofya'lara göre biraz daha küçük ebatlı, yani küçük bir plan şemasına sahip. Zaten görmüş olduğunuz gibi dış mekandan ve iç mekandan Ermeni mimarisinin özellikleri yansıtıyor bize o bölgedeki. Günümüzde bu şekilde görünüyor yapı. Yapıda Ermenice yazıtlar bulunuyor duvarlarında ve Hristiyanlık tarihine yani kilise dönemine ait izler gözüküyor. İstanbul Küçük Ayasofya Camii, Hagios Sergios ve Bakos Kilisesi. Bu yapıda İmparator Justinian ve eşi İmparatoriçe Theodora tarafından milattan sonra 530 ve 32, 33 yıllar arasında Hormisdas Sarayı'nda monofizit cemaat için yaptırmış. Orijinalinde yapıya bir koridorla bağlanan başka bir kilise mevcutmuş. Bu kilisede Petrus ve Paulus'a adanmış. Ama günümüze ulaşan yapı sadece Sergios ve Bakos'a adanan günümüzde bu plan şemasında olan yapı. Planına bakacak olursak da dıştan dikdörtgen, içten 8 destek üzerine oturtulmuş yüksek kasnaklı merkezi kubbeyle kapatılan bir yapı. İnşa malzemesi taş ve tuğlanın döşemi olarak kullanıldığı almaşık duvar tekniğinde inşa edilmiş. Yapı Konstantinopolis'in fethinden sonra camiye çevrilmiş ve Küçük Ayasofya Camii olarak adlandırılmakta. Günümüzde de yapı hala cami olarak kullanılmakta. Küçük Ayasofya Camii'nin denmesi nedeni hem Ayasofya Camii'ne yakınlığı hem de mimari olarak Ayasofya'nın biraz daha küçük boyutlu hali, yani biraz daha minimal Ayasofya görünümünde. Yapı günümüzde bu şekilde içten ve dıştan görünüyor. Diğer Ayasofya'ya göre İstanbul'daki Ayasofya'lar daha iyi durumda şu an günümüzde.
Kiliseden kalma orijinal diyebileceğim sadece süslemeleri mevcut. Yani sütun ve sütun başlıklarında ve arşivlerdeki süsleme detayları. Bunlar da aslında o dönemin özellikleri, yani inşa edildiği tarihlerde 6. yüzyıllarda ve 5. yüzyıllarda dantel işçiliği denen Theodosius ve Justinianus dönemine ait oldukça önemli bir Bizans süsleme sanatı. Gelelim olaylı yapımıza. İstanbul Ayasofya Camii günümüzdeki adıyla, yani Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi. Planı oldukça büyük bir plan. Yani Osmanlı döneminde büyük eklentiler yapıldığı için de hem de Bizans döneminde de büyük bir plan aşamasına sahipti. Bu yüzden ben sadece size kiliseyi anlatacağım. Diğer etrafındaki yapılara girmeyeceğim. Yapı ilk olarak aslında inşa evresine bakacak olursak da 3 farklı aşamada inşa edildiği görülmekte. İlk olarak da 4. yüzyılda İmparator Konstantinos tarafından inşa ediliyor. Ancak Konstantinos'un inşa ettiği yapı Ariyanlar tarafından tahrip ediliyor. Daha sonra 5. yüzyılda da 2. Theodosius tarafından sütunlu bir avlusu olan 5 nefli bir bazilika inşa ediliyor buraya. Günümüzde Ayasofya'nın avlusunda bu yapıya ilişkin bazı izleri görmekteyiz. Nika isyanından sonra bu yapıyı yıkıyor ve yerine yeni bir kilise inşa etmek için İmparator Justinianus bir plan başlatıyor. Yani oldukça büyük bir hazırlık yapıyor. Burada çalışan mimarlar da Miletli Isidares, pardon, Tralles'te Antemios ve Milet'te Isidoros. Aynı zamanda da bu yapıda 100 mimar ve 100 kadar işçi çalışıyor. İnşası da 5 yıl 10 ay gibi bu kadar büyük yapıyor ve o dönemin şartlarına bakacak olursak kısa bir sürede bitiriliyor. Planı bazilika ve merkezi planın birleşimi. Bu da aslında farklı bir yapıda, yani kubbeli bir bazilika denmekte. Kubbesi oldukça büyük o dönemin şartlarına göre ve günümüzde de hala büyük bir kubbeye sahip. 55,5 metre kadar yüksekliğinde bir kubbesi var. Yapıda da bir omfelion bulunuyor. Dört büyük omfelyonlar Ayasofya'larda ve bazı yapılarda sadece 5 tanesi günümüze kadar ulaşabilmiş. Bunlar İstanbul Ayasofya'sı, İstanbul Kariye Müzesi, yani günümüzde İstanbul Kariye Camii, İznik Ayasofya'sı ve Trabzon Ayasofya'sında. Bir de ilginç olarak Bursa'da Orhan Gazi Türbesi'nin zemininde bulunuyor. Omfelyonlara gelince bunu biraz bahsedeceğim. <clears throat> Yapıya camiye çevrildiği dönemde İslami ögeler eklenmiş. Yaklaşık 916 yıl kadar kilise olarak kullanılan yapı 1453 yılında Konstantinopolis'in fethiyle Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle yani ilk cuma günü mihrap minber eklenerek camiye çevriliyor. 482 kadar cami olarak kullanılıyor yapı. Daha sonra da 1935 yılında Atatürk'ün emri ve Bakanlar Kurulu kararıyla müze olarak ziyarete açılmış. 2020 yılına kadar da yapı müze olarak kullanılmış. 2020'de Temmuz ayında Cumhurbaşkanlığı ve Bakanlar Kurulu kararıyla tekrar camiye çevrilmiş. Burada rekonstrüksiyonunu görüyorsunuz. Yapının 5. yüzyıl, yani 2. Ayasofya'ya ait, İmparator Theodosius dönemine ait bir Ayasofya. Podyumlu bir Podyumlu bir zemin üzerine oturtulmuş ve üçgen alınlıklı girişe sahip. Biraz da antik dönem yapılarını bize anımsatıyor. Yapının müze olarak kullanıldığı dönemden bir fotoğraf iç mekanının. Omfelyon o dönemde aslında biraz daha erken Hristiyanlık döneminden gelen bir şey. İmparatorların taç giydiği ve bazı büyük törenlerin, kilise törenlerinin yapıldığı yer. İmparator da bazen buradan izleyebiliyormuş buraya gelip. Hem İznik Ayasofya'sında hem de Trabzon Ayasofya'sında var. Çünkü 3 Ayasofya'da imparatorların taç giydiği bir mekanlar. Aynı şekilde yine müzeye ait, müze olarak kullanıldığı döneme ait bir fotoğraf. Ve camiye çevrildikten sonra yapı bu şekilde bir değişim göstermiş. Zemin halıyla kaplanmış. Keşke halı aslında yeşil yerine bordo olsaydı. En azından renk kontrastı daha çok olurdu yapının duvarları ve tavanıyla alakalı. Günümüzde namaz kılınırken yapıdaki ikonalar ve duvar resimleri bu şekilde kapatılıyor. Bu ikonada apsis mozaiği olarak biliniyor. Tahta oturan Meryem, Theotokos ve Çocuk İsa mozaiği. İç narteks güneyinde bulunuyor bu mozaikte. Vestibül kapısında, yani sunu mozaiği olarak biliniyor. Ortada tahta oturan Tanrı Theotokos ve Çocuk İsa, Meryem'in solundaki İmparator Konstantinos, 1. Konstantinos ve sağında İmparator Justinianus, birisi İstanbul'u yani Konstantinopolis'i Meryem'e sunuyor. Diğeri de Ayasofya yapısını, o dönemki inşa edilen Ayasofya'yı Meryem'e sunuyor. Diğer yapımız Gümüşhane'de bulunan Kabaköy Ayasofya Camii. Bu da diğer Ayasofya'lara göre oldukça küçük bir plan şemasına sahip. Orijinal kilise olarak inşa edilen yapı 3 nefli ve 3 apsislidir. Yapının inşasında kuzey, güney ve doğu cephelerinde kesme taş ve batı cephesinde ise moloz taş kullanılmıştır. Yazılı kaynaklarda bölgede 8. yüzyılda Ermenilerin iskan ettiği ve kilisenin de aynı yüzyıllarda yapıldığı ileri sürülmekte. İleriki dönemlerde de Hagia Sofya'ya adanmış bu yapıda. 18. yüzyılda bölgeye Türklerin yerleşmesiyle de yapı camiye çevrilmiş. Yani 1737 yılında tam olarak ve Ayasofya Camii olarak anılmaya başlanmış. Yapının kuzeyinde yer alan mimarisi de yakın tarihli bir eklenti görmüş. Yapının kuzeydoğusunda da geç tarihlenen bir de çeşmesi bulunuyor. Aslında yapı oldukça minimal bir plana sahip. İçi de bu şekilde gözüküyor. Yani hem dıştan pek kilise gibi gözükmesi de içine bakıldığında kiliseden camiye çevrilmiş yapıların özelliğini görmekteyiz. Yani bazilikal planı burada görüyoruz.
Mihrabı ve minberi de bu şekilde gözüküyor günümüzde. İznik Ayasofya Camii ya da diğer adıyla Orhan Camii. Kilisenin 3 inşa evresi var. Bunlardan birincisi 5. ve 6. yüzyıllarda inşa edildiği, ikincisi de 1065 yılında yangından sonra büyük çaplı bir onarım geçirdiği. Üçüncü evre ise 1331 yılında kentin Orhan Gazi tarafından fethedilmesiyle camiye çevrildiğidir. Kesin yapım tarihi bilinmese de 4. ve 8. yüzyıl arasında inşa edildiği biliniyor. Plan şemasına ve duvar inşa şemasına bakarak Ayasofya Kilisesi özellikle 787 yılında İznik'te toplanan 7. Ruhani Konsili'yle ünlüdür. 3 nefli bir bazilikadır. Yapı 17. yüzyıla kadar 17. yüzyılda yangın geçirmiş ve Mimar Sinan tarafından büyük çaplı bir onarım geçirmiştir. Bu yüzden de aslında o dönemden onarım geçirmesi günümüze kadar ulaşamayabilirdi. Çünkü restorasyon öncesi fotoğrafına bakacak olursak bayağı harap durumdaymış günümüzde. 18. yüzyıldan itibaren de yapı kullanılmamaya başlanmış. Bu dönem burada çünkü çok fazla cami var. Herhalde buna ihtiyaç duymadım artık, bilmiyorum. Yapı günümüzde restore edilerek 2007 yılında müze olarak ziyarete açılmış ve 2011-12 yıllarında da yapı tekrardan camiye dönüştürülerek ibadete açılmış. Bu dönemden sonra yapıda bulunan bazı duvar resmi kalıntıları da tahribata uğramış. Bunların hepsi restorasyon öncesi görüntüler. Günümüzdeki görünümü ve restorasyon sonrası büyük çaplı onarımdan sonraki görünümü. <clears throat> Yapının girişinde yine bir omfelyon bulunuyor. İstanbul Ayasofya'sında olduğu gibi. Yapıda sadece bu bölgede namaz kılınıyor. Buradan yapıyı dolaşabiliyorsunuz diğer taraflarını. Namaz kılınan kısmı yapının. Apsis köşe odalarının bir tanesinin kubbesi. Yapıda aslında bazı duvar resmi kalıntıları var. Bunun bir tanesi Daisy sahnesi. Meryem, İsa ve Yahya'yı görüyoruz burada. Bu hemen sol tarafta girdiğinizde biraz zeminin yakınında bir cam mekanlı bir yapı içerisinde alınmış. Aslında bu da müzeden sonra oldukça harap duruma gelmiş. Önceden bu şekilde gözükürken yıllar geçtikçe onun görüntüsü kaybolmuş. Günümüzde az önce gösterdiğim fotoğraf 2010 yılında benim çektiğim bir fotoğraf. Odalarında da bu şekilde duvar resmi kalıntıları var. Ancak bunlar da belirsiz olduğu için kime ait ve kimlerin tasvir edildiği bilinmiyor. Omfelyon'dan görüntü. Bu da iyi bir şekilde günümüze ulaşmış omfelyonlardan bir tanesi. Trabzon Ayasofya'sı da 1238-1240 1263 yıllarına ait bir yapı. 1. Manuel Komnenos zamanında inşa edilmiş. Bizans taş görüntüsü bu. Gürcü soğanvari kubbesi ve Selçuklu taş ve plastik işlemeciliğinin bir harmonisi olarak inşa edildiği görülmekte. Geç Bizans kiliselerinin güzel bir örneği olan yapı, kare haç planlıdır ve yüksek bir merkezi kubbeye sahiptir. Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'u fethinden sonra yapı 1511 yılında camiye çevrilmiş ve vakıf eseri olarak kabul edilmiş. Uzun yıllar cami olarak kullanılan yapı 1864 yılında köklü bir onarım geçirmiş. Birinci Dünya Savaşı'nda da yapı bir su depo olarak kullanılmış ve askeri hastane olarak kullanılmış. Daha sonra tekrar camiye çevrilmiş. 1958 ve 62 yıllarında da yine Bakanlar Kurulu kararıyla yeni bir onarım geçirmiş ve 1964 yılında da müzeye çevrilmiş. Günümüze kadar müze olarak kullanılan yapıda 28 Haziran 2013 yılında Cuma günü 52 yıl aradan sonra yeniden cami olarak ibadete açılmış. Oldukça heybetli bir yapı. Kulesi oldukça geç döneme ait eklenti. Yukarıdan görürsünüz zaten haç planını yapının. Müze dönemine ait bir fotoğrafı bu şekilde sergilenebiliyordu. Bir omfelyon bulunuyor. Bu şekilde gözüküyor. Yani diğer omfelyona göre oldukça tahrip olmuş durumda. Daha geç döneme ait ama yine de tahrip olmuş. Bu da dış nartekste bulunan duvar resimlerinden kalıntılar. Aslında yapı duvar resimleriyle ünlü daha çok mimarisine bakarak. Yapının kubbesinde ve apsis yarım kubbesinde bulunan duvar resimleri oldukça ünlüler Bizans resim sanatı açısından. Camiye dönüştürüldükten sonra böyle bir önlem alınmış. Yani namaz kılınırken yapı bu şekilde kapatılıyor. Aslında bunlar biraz da fotoğraf çekilmesini zorlaştırıyor. Yani araştırmacıların buraya girmesini ve fotoğraflamasını zorlaştıran uygulamalar. Zaten camiye çevirdikten sonra yapıda oldukça turistlerin ziyarete düşmüştü. Bu yüzden de acaba yeniden çevirsek mi diye düşünülmüştü ama ne yazık ki bu pek mümkün olmuyor. Edirne'de bulunan Enes Ayasofya'sı ya da diğer ismiyle Fatih Camii. Günümüzde Fatih Camii olarak biliniyor zaten yapı. Bizans dini mimarisi arasında önemli bir yeri olan bir yapı bu da. Kalenin güneydoğu ucunda bulunuyor ve en yüksek noktasında yer almakta. Yunan planlı yapı dönemin büyük kiliseler arasında yer alıyor. Ve Ayasofya Kilisesi fethinden sonra bu bölgenin 1456 yılında camiye çevrilmiş. 1965 yılında büyük bir depremde yıkılmış yapı ve bu tarihten sonra tamamen terk edilmiş.
Deprem sırasında Exonarthex ve Narthex'in çatı örtüleri tamamen yıkılmış. Orta ve kuzey bölümündeki duvarları ve çatı örtüleri yıkılmış. Kubbesinin daha erken dönemlerde yıkılmış olduğu ve bunun yerine çatı yapıldığı bilinmekte. İzlerden anlaşılacağı gibi. Ve Osmanlı döneminde yapıda gerçekleştirilen özellikle pencerelerin yeniden konumlandırılması, apsislerin ve duvarların yüzeylerindeki yenilenmesi ve kalem işleri gibi onarımlar ile ilgili kalıntılar günümüze ulaşmış. Yapı tekrar günümüzde restorasyon alındı. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından ve Müzeler Müdürlüğü tarafından tekrar olarak kullanılmaya açılması düşünülüyor. Aslında bu bölgede restorasyon sonrasında bir fotoğrafı. Yani bu bölgede böyle bir camiye ihtiyaç yok. Zaten küçük bir bölge burası. Bir de bu uygulamayı uygun görmüşler yapıya. İçeriden görünümü, bu restorasyon sonrasındaki fotoğraf. Tahrip olmuş bir yapıydı ama restorasyonda biraz bu tahribat düzeltildi. Diğer bir yapımız Kırklareli Vize Küçük Ayasofya, son yapımız bu. Gazi Süleyman Paşa Cami olarak biliniyor. Kale Mahallesi'nde iç ve dış surlar arasında bulunan yapı milattan sonra 6. yüzyılda İmparator Justinian döneminde kilise olarak inşa edilmiş. Ancak bu yapı o dönemden değil. Bölgede 14. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethedilince camiye çevrilen ve halen cami olarak ibadete açılan yapı aslında kareye yakın dikdörtgen bir planlı. Yapıda iki farklı planı görmekteyiz. Bunun birincisi Bizans döneminde pek fazla kullanılmayan yapı tipi bu. Kilise, bazilika ve kapalı Yunan açı planlı. Geç Bizans dönemi özelliklerinden birisi bu. Ve yapının alt katı bazilika planlı, üst katı ise kapalı Yunan açı planlıdır. Yapıya dışarıdan bakıldığında zaten kapalı Yunan açı planını görmekteyiz. Alt fotoğraf. Yapının restorasyon öncesine ait bir fotoğrafı, oldukça harap durumdaydı bu da. İstinaden yapının hem içinde hem dışında kiliseden camiye çevriyle görülmekte. 1997 yılında da Kırklareli Müzeler Müdürlüğü ile Trakya Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi Bölümü öğrencileri ve hocaları tarafından kısmi bakımı ve temizliği yapılmış yapının daha sonra 2007 yılında da Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından aslına uygun olarak restore edilmiş yapı. Bunlar restorasyon öncesi fotoğrafları. En son hali restorasyon sonrası bir fotoğrafı. Yapı aslında biraz yenilenmiş, yani daha çok aslında uygun olarak inşa edilmiş gerçekten. Çünkü şurası aslında normalde buradaki bir taştan inşa edilmişti ama orası yıkıldığı için bu şekilde ahşap bir örgü kullanmışlar. Bu da yapıya bir sıcaklık, bir kontrast katmış. İçerisi bu şekilde görünüyor camiyi çevirdikten sonra. Çift katlı bir yapı. İki yapının da iki katında planı farklı. Sunumum bu kadardı. Kaynakçalarım da bu şekilde. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz anlatımınız için. Çok keyifli bir anlatım. Oturumumuzun da son konuşmacısı olan Burak Can. Burak Bey'in bir sorusu var. Burak Bey, sesinizi açıp dilerseniz sesli bir şekilde sorabilirsiniz.
Teşekkür ederim Mesut Bey. Yani anlatımınız gayet, gayet güzeldi. Konu da güzeldi. Sadece benim merak ettiğim bir şey var. Ben şimdi Anadolu bölgesini az çok gezebildiğim kadarıyla ve araştırabildiğim kadarıyla. Şimdi bu gezginler var. 18. 19. yüzyıllarda veya 20. yüzyıllarda.
Hı hı.
Bu gezginler Anadolu'da nereye gitse, yani İslam yapısı da görebilir, farklı bir yapı da görebilir. Bu yapılara genelde hep Ayasofya tanımı yapıp yolculuklarına veya araştırmalarına devam ediyorlar. Yani örneğin yazmıştım orada da Konya Hasbey Darülhüffazı veya Bursa Hüdavendigar Camii'ndeki olduğu gibi işte Charles Texier gördüğünde aslında bu yapıların bir İslam yapısı oldu. Özellikle Hasbey Darülhüffazı'nın İslam yapısı oldu. Fakat bunlara doğrudan Ayasofya deyip bir nevi yani bunu bilinçli yaptıklarını ben düşünüyorum. Bilmiyorum hani siz bu konuya daha hakimsiniz ama hani bunlarla ilgili ne tarz bir kaynaklar okudunuz veya neler biliyorsunuz bilmiyorum. Ama burada Batılıların pek masum olduklarını ben düşünmüyorum.
Aslında Ayasofya'nın Batılılarla alakası yok. Tamamen Ortodoks inancına bağlı. Bu yüzden de aslında Bizans adlandırılması, yani tabii daha sonradan da Ayasofya deniyor bu yapılara. Sadece Anadolu'da da yok bu yapılar. Yani Makedonya'nın Ohrid şehrinde, Selanik'te, Yunanistan'da ve Sofya, yani Bulgaristan'ın Sofya kentinde Ayasofya adıyla yapılar var. Aynı zamanda da Kıbrıs'ta bir Katolik kilisesi var Ayasofya adında. Bu da camiye çevrilmiş. Hepsinin aslında biraz kaderi aynı. Diğer yapıyı bilmiyorum Konya'daki ama Bursa Hüdavendigar Camii'nin Ayasofya'ya benzetilmesinin nedeni şu, yani Fetih burada birçok Bizans halkı vardı ve mimarlar da Bizans'tı. Yani aslında yerleşik düzene tamamen daha geçmemiş Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Beyliği diyeyim daha doğrusu ilk kurulduğunda. Yapıda muhtemeldeki Bizanslı mimarlar çalışmıştır ve zaten o yüzden de hani erken Osmanlı dönemi yapılarında Bizans izleri görülmekte hem örtü sisteminde hem de yapının inşa planlarında veya duvar örüntülerinde. Bu yüzden benzetilmesi normal ama Ayasofya'nın adlandırılması yani İslamiyet'teki gibi veya Osmanlı dönemindeki gibi Ulu Cami kavramıyla aynı değil. Yani bu yapılar aslında Ayasofya, yani Azize Sofya'ya adanıyorlar. Yani bir kiliselerde bir adanma söz konusu ya da mesela İsa'ya adanan kiliseler, Meryem'e adanan kiliseler, Kariye Müzesi Meryem'e adanan bir kilise çünkü hem Meryem'in hayatından çok fazla resim var içerisinde. Ya bu şekilde adanarak yapılıyor. Yani mesela bizdeki Ulu Cami mantığı tamamen işte gezginlerin adlandırılması ama burada Ayasofya ile alakalı aynı şeyi söyleyemem. Çünkü hani Ulu Cami her şehirde var, her şehrin bir Ulu Camisi var ama her şehrin bir Ayasofya'sı yok. Yani adanıyorsa bu şekilde adlandırılmış ama mesela bazıları 9 tane yapıdan 5 tanesi Ayasofya olarak inşa edildiyse diğerleri sonradan Ayasofya adıyla anılmış. Hani bu dediğimiz biraz daha olanaklı olabiliyor. Gezginler adlandırılmış olabilir veya hani muhtemelen Konstantinopolis'e, İznik'e veya Trabzon'a giden gezginler buradan diğer şehirlere gezdiklerinde bu şehrin de bu Ayasofya adıyla anılabilen kilisesi olmalıdır demiştir muhtemelen. Yani buna pek kesin bir şey demek mümkün değil.
Yani şöyle bir de şöyle bir durum var. Nedense bu tarz şeylere mesela bu günümüzde belki çok sorun teşkil etmiyor. Biz araştırmaları okurken veya geçmiş dönemdeki o yazıları okurken pek takılmıyoruz ama özellikle yani sanat tarihçileri bunlara pek önem verdiğini düşünmüyorum. Yani bizim ülkemizde Ekrem Hakkı Ayverdi'nin bu konulara çok fazla hani kendi tabiriyle de giydirmeleri oluyor yabancılara. Yani mesela o Hüdavendigar Camii'de yani bunu doğrudan akıl tutulması olarak sergiliyor.
Hı hı.
Özellikle yabancıların hani aklının tutuk olduğuna kadar. Hani makalesi zaten bu konuda yani hem komik hem güzel bir çalışmaları var da sadece yani bu konuya onun parmak ya bu konuya sadece o parmak basıyor ciddi bir şekilde. Hani başka kimse yani doğrudan hani büyük bir yazı yazmak veya düşünmek yerine sadece bunu okuyup geçebiliyor. Ben bunu biraz bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Tekrardan söyleyeyim.
Evet olabilir. Yani zaten Ayasofya'lar camiye çevrildikten sonra 2000'li yılların sürecinde şu an günümüz siyasi politikasından dolayı çok fazla dış politikada oldukça dikkat çekti. Hani aslında sadece İstanbul Ayasofya'sı dikkat çekmiş gibi gözükse de diğerleri dikkat çekti ama bu bize pek duyurulmadı zaten. Yani hepsi camiye çevirdikten sonra büyük bir kutlama yapıldı veya hani sancaklar asıldı. Sanki yeniden burası fethedilmiş gibi. Ayasofya Müzesi müzeyken sanki bize ait değilmiş, Yunanistan'a aitmiş gibi. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait bir yapıydı müzeyken de. Hani bu şekilde bir algı yaratarak aslında hem ülkemiz topraklarındaki Müslüman ve gayrimüslimleri ayırıyorlar hem de dışarıdan, dış politikadan bizi farklı gösteriyorlar. Yani zaten bu yapılar bizimdi. Hani bu yapılara bizim miras çıkmamız gerekiyor. Hem müze olarak hem cami olarak. Aslında müzeye çevrildiğinde gördüğünüz gibi İznik Ayasofya'sı oldukça tahrip durumda. Şu an camiye çevrildiğinde müzeyken daha iyi durumdaydı en azından. Duvar resimleri aynı şekilde Trabzon Ayasofya'sı da hem turist bakımından da gelirleri düştü Turizm Bakanlığı'nın. Çünkü bunlar çok fazla gelir getiren yapılardı müzeyken. Yani biraz daha siyasi rant olduklarını düşünüyorum. Aynı şekilde Batılıların da yaptığı siyasi rant. Yani hem bizi kötülemek hem de Osmanlı dönemini kötülemek için. Yani ikisi de aslında biraz paralel gidiyorlar. İki taraf da biraz suçlu. Rica ederim.
Mikrofonunuz kapalı galiba.
Tekrar çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Anlatım, aktarımlarınız için bizim için çok değerlilerdi. Sanıyorum başka bir soru yok. Evet.
Tamamdır.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bu organizasyonu hazırladığınız ve üçüncü kez katıldığım için teşekkür ederim tekrardan.
Biz çok teşekkür ederiz. Değer verip katıldığınız için, bizim de bu organizasyonu hazırlamamızda siz sunum yapan kişiler olarak öneminiz tabii ki de çok büyük. Sağ olun o yüzden.
Teşekkürler.